Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir börek yapacağız ki eminim bir kez denedikten sonra yediğim en lezzetli börekti diyeceksiniz. El açması fakat çok pratik ve çok kolay, inanılmaz lezzetli, kıyır kıyır şahane bir börek. Hemen tarifimize geçelim. İlk etapta böreğimizin hamurunu yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabıma 2 adet yumurta, 2 çay bardağı sıvı yağ ve 2 su bardağı sütümü alıyorum. Ve malzemelerim karışana kadar çırpma teliyle şöyle bir karıştıracağım. Bu aşamada içerisine göz kararı tuzumu da ilave ediyorum. Artık çırpma telini bırakabilirim. Un kabımda 8 su bardağı kadar unum var. Hepsini ilk etapta birden ilave etmiyorum. Unumdan bir miktar alıyorum malzemelerimin üzerine. Daha sonra azar azar ilave etmeye devam edeceğim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 7,5-8 su bardağı arası un kullanarak hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi hamurumu portakal büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Evet, hamurumu 5 eşit parçaya böldüm. Güzelce yuvarladım. Şimdi üzerlerine temiz ve kuru bir bez örterek hamurumu tam 1 saat dinlenmeye bırakacağım. Biz de bu arada böreğimizin içini hazırlayabiliriz. Evet, böreğinizi dilediğiniz iç malzemeyle yapabilirsiniz. Fakat ben patatesli yapıyorum ve size de kesinlikle patatesli yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunun için tavama 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Üzerine 2 adet yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı da ilave ettim ve şimdi kavrulmasını bekliyorum.
Soğanlarım kavruldular ve yumuşadılar. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar iyice kavurdum. 5 orta boy patatesi haşlayıp rendelemiştim. Şimdi içerisine onları ilave ediyorum ve iyice karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Patateslerimi de kavurmaya devam ederken bu aşamada baharatlarımı da ilave ediyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ilave ettim. Şimdi iyice karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Patateslerimi de bu şekilde birkaç dakika kavurdum ve böreğimizin iç malzemesi hazır. İç malzememiz soğurken, hamurumuz da dinlenirken biz de börekte kullanacağımız yağı hazırlayalım. Bunun için tavama 150 gram yağımı aldım ve eritiyorum. Yağım eridi. Bu aşamada içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve altını kapatıyorum. Evet, böreğimizi açmaya başlamadan önce yapmamız gereken son bir işlem kaldı. Bunun için bir karıştırma kabına bir su bardağı un ve bir su bardağı nişastayı alıyorum. Birebir oranında kullanıyorum. Un ne kadarsa nişasta da o kadar olmalı. Şimdi iyice karıştırıyorum ve bunu böreğimizi açarken kullanacağız. Karıştırıp bir kenara kaldırıyorum. Evet, bir saattir dinlenen hamurlarımdan bir tane aldım. Masamın üzerine bolca unlu nişastalı karışımımdan serpiyorum. Hamurumun üzerine de aynı şekilde. Çok kolaylıkla açılan bir hamur. İlk kez börek açanlar bile çok rahatlıkla yapabilecektir bu böreği. Şimdi merdane ile hamurumu biraz büyütüyorum. Daha sonra oklavaya geçerek devam edeceğim. Bol bol her seferinde unlu ve nişastalı karışımdan serperek hamurumu büyütmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bezemi bir yufka büyüklüğünde açtım. Şimdi hazırlamış olduğum yağdan her yerine bolca serpiştiriyorum ve fırçayla sürüyorum. Şimdi bir bıçak ile yufkamı tam ortadan ikiye kesiyorum. Ve yufkamın geniş kenarlarını bir kaşık yardımıyla bir parmak genişliğinde iç malzememden koyuyorum. Şimdi yufkamı çok fazla sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan ileriye doğru kıvırıyorum.
Ve bu yufkamızı tepsimizin ortasında kullanacağımız için gül böreği şeklini veriyorum ve tepsime alıyorum. Ve kalan yufkamın diğer yarısına da aynı işlemi uyguluyorum. Geniş tarafına bir parmak genişliğinde iç malzememden koyuyorum. Ve yufkamı sardıktan sonra tepsimin ortasındaki böreğimin etrafından dolamaya devam edeceğim ve bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım.
Evet, ben hamurumu bitirdim ve böreğimi tamamladım. Tam bir tepsi börek çıktı gördüğünüz gibi. Kalmış olan yağımı da üzerine bolca gezdirip sürdükten sonra önceden ısıtılmış 190 derece fırında kızarana kadar pişirebilirim. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. En başta da söylediğim gibi bugün sizlerle şahane bir börek yaptık. Bu böreği mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ne kadar kıyır kıyır olduğunu da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir börek. Daha önce hiç el açması börek yapmadım diyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.